Darwinizmin olduğuna dair, yaratılışın olmadığına dair bir tane delil şu ana kadar arkadaşlar sundu mu?
Hayır.
10 trilyon vereceğim dedim değil mi? Ha. Bak rica ettim, dedim ki bir tane yaratılışı ispat eden bir tane, mütevaziyim bak, bir tane. Yaratılışı ispat eden delil. Tek bir tane. Tak masanın üstüne 10 trilyon koyacağım dedim.
Evet.
Kaç yıl oldu?
10 yıl. 10 yıl olmuştu.
Bekle, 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 bekle. Gözümüz yollarda.
Resmini getir dedim. Yine vereceğim.
Evet, her postacı gelişinde kapıya koşuyoruz. Acaba diyoruz, bir var mı öyle bir şey? Yok. Türk milletini yanlış bilgilendirmek yasak.
Evet.
Yakalarım, zımbalarım ve yakasına ne takarım?
Maşallah. Evet.
Bilimsel delili takarım. Ve dolayısıyla ne olur? Yenilirler. Evet.